İlave tedbirler dört başlık altında toplanıyor. Askeri tedbirler, hudut hattındaki askeri varlığın arttırılması, ilave İHA'lar ve diğer araçlarla sınır ötesinin gözetlenmesinin imkanlarının sağlanması. Ekonomik tedbirler, saldırılarda zarara uğrayanların zararları giderilecek. İlk planda 5 milyon, ikinci planda ilave 5 milyon olmak üzere zararların giderilmesi için ödeme yapılacak. Sağlık alanında ilave tedbirler. Kilis'e ilave sağlık personeli gönderilecek. Bölgeye ayrıca zırhlı ambulanslar gönderilecek. İlde kısa süre içinde 250-300 yataklı yeni bir hastane yapılacak. Sosyal destek programları. Uzman personeller yaşananlardan dolayı psikolojik zorluk yaşayan Kilis halkına sosyal destek programlarıyla hizmet verecek.